Merhabalar, Gönül Dağı dizisinin bu haftaki yeni bölümünde neler olacak? Gederli Mucitleri Taner, Veysel, Ramazan'ın organize ettiği bayram pikniğe katılan Zahide, Sefer, Dilek, Cemile, Asuman, Selami, Keriman ve Elif müthiş eğlenceli saatler geçirirler. Bayram lezzetlerinin tadına bakılır, oyunlar oynanır ve pikniğe kurulan salıncakla havalara uçmanın keyfi yaşanır. Ancak Gederli sakinlerini bu güzel bayram gününde üzecek bir sürpriz beklemekte. Salıncağa bindirdiği eşi Keriman'ın biraz hızlı sallayarak aksiyon yapmak isteyen Selami, çok sevdiği karısına kaza geçirmesine neden olacaktır. Keriman'ın yaralanması bayramın pikniğine gölge düşürür. Amcaoğlandan bu kez balık tutma icadı. Gönül Dağı'nda bu hafta çok farklı bir icada tanıklık edeceğiz. Hamile karısı Cemile'nin balık aşermesi üzerine kasabada balık satın almak isteyen Veysel bulamayınca çareyi amcaoğullarıyla birlikte gölde balık avlamakta bulacak. Ancak saatler geçmesine rağmen oltalarına hiç balık takılmayınca Taner'in aklına bir parlak fikir gelecektir. Yaptığı icatlar ve parlak zekasıyla dikkat çeken Taner bu kez balıkların oltaya takılmasını sağlayacak müthiş bir yem üretir. Amcaoğulları bu güzel icat sayesinde sadece Cemile'yi değil tüm aileceyi doyuracak kadar balık tutacaktır. Evet arkadaşlar, böylelikle bir analizimize böylelikle sonuna geldik. Analizlerimden daha çok haberdar olmak için zil bildirimlerinizi açıp kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.